İyi misin?
<laughs> Oo, özür dilerim. Özür dilerim heyecandan. <clears throat>
Özür dileme. Eren. Biliyorum. Farkındayım. Yani ilk uçakta karşılaşmamız, beni gideceğim yere bırakmak istemen, benim her anımda yanımda olmaya çalışman çok kıymetli. Sen çok tatlısın. Sen çok iyisin. Ama ben sana her şeyi anlattım. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı, kimi sevdiğimi, kiminle evlendiğimi. O benim için hala öyle. Sevdiğim adam hala aynı. Ben seni çok sevdim. Seni arkadaşım olarak çok sevdim ama ben Civan'a aşığım. Ve öyle kalacak. Ben ömrümün sonuna kadar onu seveceğim. İyi misin? İyi misin sen? Eren, korkuyorum şu an. İyi misin? Ne oldu? Ne oldu? Dur. Gel şöyle oturalım. Gel. Gel. Eren. Eren.
Leyla.
Eren. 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 İyi misin? İyi misin? Ne oldu?